Muhterem Müslümanlar, Cenâb-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Artık siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Küçük büyük, zengin fakir, güçlü zayıf her insan hayatını ancak onun verdiği imkan ve ikram sayesinde sürdürebilir. Bu gerçeğin farkında olmak, kadir kıymet bilmek ve nimetin sahibine şükretmek, mümin bir kul olmanın vazgeçilmez gereğidir. Mümin, Rabbine olan minnettarlığını bütün varlığıyla hisseder, dile getirir ve gösterir. Kalbiyle şükreder, Rabbini daima gönlünde taşıyarak ona karşı borçlu olduğunu bilir. Diliyle şükreder, Rabbini her an övgüyle anar. Bedeniyle şükreder, elini, dilini, gözünü, kulağını iyi işlerde kullanarak her türlü çirkinlikten uzak durur. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez. O halde mümin kendisine yapılan hiçbir iyiliği küçük görmez. Nankörlük ve kibir göstermez. Anne babası, eşi ve çocukları başta olmak üzere iyilik gördüğü herkese teşekkür etmekle mutlu olur. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz Şekûr'dur. Yaptığımız faydalı işleri ödüllendirir. Hırslı ve açgözlü davranmayan, aksine kanaatkar ve nimete razı olan kullarını sever. Hutbemi bu hakikati anlatan bir ayetle bitiriyorum. Hani Rabbiniz şöyle duyurmuştu: Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir.